Kısa bir şey söyleyeyim. Biz gece üç gibi kapı gürültüsüne uyandık. Ee, bir odanın kapısını açtık, duman kokusunu hissettik. Sonra camlardan dışarı baktık. Hatta böyle yangın merdivene doğru yöneldik. Ee, dumanlar yukarı geldiğini görünce oradan gitmemeye karar verdik. Bizim sekizinci kattaki o sundurmaya bakan yerden üç kat aşağıya çarşafları birbirine bağlayıp sarkıtarak dört çocuğumu, karımı, odadaki on beş kişiyle tahliye oldum.
Çok geçmiş olsun. Çok. Yangın merdiveni dış cephede değil, iç cephede diyorlar.
Otelin içinde, ortada.
Ortada, dışarıda yok yani.
Evet, dışarıda yangın merdiveni yok maalesef. Yangın alarmı çalmadı. Hani fiskiyeler çalışmadı. Allah'tan birileri kapıları çaldı da uykumuzdan uyanıp hızlıca aksiyon alıp terk edebildik. Yani biz şanslardandık. Öyle söyleyeyim.
Dört çocuğunuz, eşiniz ve siz çarşafları dolayarak mı indiniz?
Önce çocukları, sonra hanımları, en sonunda biz erkekler orada. Çoğu baba. En sonunda biz indik. Kimse kalmadı. Biz o şekilde çıktık yani.
Çok geçmiş olsun.
Sağ ol.
İsim soy isim neydi?
Ömer Sarı.
Ömer Sarı. Çok geçmiş olsun.
Sağ ol.